Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pide yapacağız. Öncelikle dokuz su bardağı un kullandım ben. Bir paket maya. Ben kuru maya kullandım. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir paket. Yaklaşık bir buçuk çay tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Daha sonra üç buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan bir hamur olacak, yumuşak olacak, çok katı bir hamur olmayacak. Kıvam bu şekilde olana kadar suyunu ilave ediyoruz. Hamuru ne kadar yoğurursak, yani bu genelde bütün hamurlar için geçerli, o kadar iyi olur ekmeğimiz ya da pidemiz. Şu an yoğurma işlemimiz bitti. Bir saat mayalanması için hamurumuzu bekleteceğiz. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış çok güzel bir şekilde. Şimdi bunu üç eşit parçaya böleceğiz. Bu şekilde yaptıktan sonra üçe böleceğim. Kalan hamuru daha sonra kullanabilirsiniz. Yani ertesi gün tekrar yapabilirsiniz. Taze yapıp yemek istiyorsanız. Şimdi bulamacını hazırlıyoruz. iki buçuk yemek kaşığı unumuz var. Ee, sıcak su, soğuk su. Önce soğuk suyu ilave edeceğiz. Bir çay bardağı. Yavaş yavaş. Sonra karıştıralım. Daha sonra sıcak suyu ilave edeceğiz. Sıcak sudan sonra pekmezimizi ilave edeceğiz. Ve bulamacımızı hazırlamış olacağız. Şimdi yavaş yavaş da sıcak suyumuzu ilave edelim. Bu orijinal e, pide tarifi, öyle söyleyeyim ben size. Ramazan pidesi. Bu da özel sosu. Şimdi pekmezi ilave edip karıştırıyoruz ve bulamacımız hazır. Hamurumuz dinlendi. Şimdi bulamaç hazırlamıştık. Bulamaçla beraber hamurumuzu açacağız. Açabildiğimiz kadar. Çok ince olmaması gerekiyor. Çok da kalın olmaması gerekiyor. Şu şekilde bulamaçla beraber. Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra şimdi parmak uçlarımızla şekil vereceğiz.
Parmak uçlarımızla geçtiğimiz yerlerden iki üç defa daha geçersek kabardığında şekil daha güzel olmuş olur. Bu şekilde. Bu şekilde şeklimizi verelim. Pidemiz çok güzel görünüyor. Şekli de çok güzel oldu. İnşallah pişince de çok beğeniriz. Sizler de beğenirsiniz. Üzeri için ben bir yumurta sarısı ve birazcık sıvı yağ damlattım. Siz de tercihe göre yumurta kokusundan rahatsız olursanız yoğurt ve sıvı yağ kullanabilirsiniz. Üzerine de yine tercihe bağlı susam ve çörek otu kullanabilirsiniz. İsteyen susam kullanır, isteyen çörek otu, karışık, tercihe bağlı. Şimdi pidelerimize susam döküyorum önce ben. Daha sonra birazcık da çörek otu ilave edeceğim böyle. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Pidelerimiz pişti. Şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.